Abdülhamit Davutoğlu! Burada! Ahmet Reşit! Kemal Ömeroğlu! Burada! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Başbakan uyuma! Vatandaşına sahip çık! Başbakan uyuma!
Arkadaşlar, büyük albayrağı ön tarafa doğru çekin.
Arkadaşlar, şu kimlik olanları yüksek kaldıralım. Pankartlar yüksek kalksın, pankartlar. Arkadaki pankartlar. Biraz ön tarafa doğru gelin.
Uyuma! Vatandaşına sahip çık!
Değerli basın mensupları, birinci ayın sekizinde üç Doğu Türkistanlı kardeşimiz Tacikistan'da Tacik Emniyet Güçleri tarafından yakalanmıştır. Bu yakalanma tamamen keyfi olup onların hiçbir suçu ispat edilememiştir. Bu kardeşlerimizin yakalandığı günden itibaren Dışişleri Bakanlığı ile ilgili Dışişleri Bakanlığı'nın ilgili birimleriyle irtibat halindeyiz. Onlar Tacik hükümeti nezdinde girişimlerde bulundular. Bu soydaşlarımız Türk vatandaşı, Türk vatandaşıdır. Yani bunu özellikle vurguluyorum. Türkiye Cumhuriyeti kimliği taşımaktadır. Tacik hükümeti hiçbir şekilde bunları yakalama, tutuklama, gözaltında bulundurma e, yetkisine sahip değildir. Türkiye Cumhuriyeti Büyük, Tacikistan Büyükelçisi'nin Tacik makamlarından istemiş oldukları resmi yazıya da bunların herhangi bir suçu olup olmadığını belirtmemiş, sadece bunları araştırıyoruz, soruşturuyoruz diye yuvarlak cevap vermiştir.
Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık! Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık! Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık! Tekbir! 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 Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Bu kardeşlerimizi Tacik hükümeti tamamen Çinlilerin baskısı ve onların isteği doğrultusunda yakalamış olup Doğu Türkistanlı Türk vatandaşı soydaşlarımızın Orta Asya'da rahatça hareket etmesini, özgürce orada ticaret yapmasını, seyahat yapmasını engellemek ve onlara gözdağı vermek için böyle bir uygulamaya gitmiştir. Biliyorsunuz Tacik hükümet, Tacikistan hükümeti Şangay İşbirliği Örgütü'ne de dahildir. Çin'in daha önceden kurmuş olduğu bu tuzağa şimdi Tacikistan hükümeti düşmüştür. Akabinde Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan, Kazakistan ve diğer Türk Cumhuriyetlerinin de bu tuzağa düşeceği endişesiyle endişesini taşımaktayız. Doğu Türkistanlı Türk Cumhur Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti vatandaşları olan bu soydaşlarımızın derhal serbest bırakılması ve ailelerine bir an önce kavuşmasını talep ediyoruz. Bu bağlamda bugün Dışişleri Bakanlığı'nın yetkili birimine, yani Konsolosluklar e, Daire Başkanı'na bir dilekçemizi sunduk. Türkiye'de faaliyet göstermekte olan sivil toplum kuruluşlarının bir araya gelerek oluşturduğu Doğu Türkistan Platformu adına vermiş olduğumuz bu dilekçenin bir an önce cevaplandırılarak ve oradaki Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin de bir an önce oradan kurtulup e, bir an önce oradan serbest kalmasını sağlayarak Türkiye'ye getirilmesini önemli talep ediyoruz. Bugün buradan bundan sonra da Tacikistan hükümet, hükümetinin Ankara'da Büyükelçiliği önünde bir protesto gösterimiz olacaktır. Tacik hükümetinin bu yapmış olduğu bu eylem sadece üç tane Türk vatandaşına değil, yetmiş üç milyon Türk vatandaşına karşı yapılmış ve hatta Türk devletine karşı yapılmış bir e, hukuksuzluk diye düşünüyoruz. Bunun muhakkak cevabını vermek zorundadır.
Tacikistan şaşırma, sabrımızı taşırma.
Tacikistan şaşırma.
Sabrımızı taşırma. Tacikistan şaşırma, sabrımızı taşırma. Tacikistan şaşırma, sabrımızı taşırma.
Bugün bugün saat ikide Oran'daki Tacikistan Büyükelçiliği önünde Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları ve siyasi partilerin de katılımıyla büyük bir organizasyon gerçekleştireceğiz. Hepinizi orada bekliyoruz. Bugün e, Dışişleri yetkililerinden aldığımız habere göre Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun bizzat bu konuyla ilgilendiğini, Başbakanımız da, Başbakanımızın da konuyla yakından ilgilendiğini ve Dışişleri Bakanı'na bu konuda talimat verdiğini ifade ettiler. Ee, en kısa zamanda o üç Türk vatandaşının e, Tajikistan'dan alınarak Türkiye'ye getirileceği hususunda bize güvence verdiler. Elbette Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlettir. Yani Afrika'daki herhangi bir muz cumhuriyeti değildir. Türkiye bölgesinde ve dünyada güçlü bir devlettir. Eğer kendi üç, üç vatandaşına sahip çıkamayacaksa bu insanların kafasında soru işareti oluşturacak, Türkiye'nin güvenini sarsacak bir olay olacaktır. O yüzden hükümetimizden ve yetkililerden tekrar istirham ediyoruz. Bu üç Türk vatandaşımızın derhal Tajikistan'dan getirilmesi hususunda e, bütün e, yolların denenmesi ve e, gerekirse e, Tacikistan Büyükelçisi'nin bakanlığa çağrılarak e, hepinize saygılar sunuyorum.
Türkiye uyuma, vatandaşına sahip çık. Türkiye uyuma, vatandaşına sahip çık. Türkiye uyuma, vatandaşına sahip çık. Türkiye.
Evet arkadaşlar, tek şimdi, şimdi Doğu Türkistanlıların bulunduğu Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun bütün e, dünyadaki Doğu Türkistan teşkilatları bugün aynı saatlerde Türkiye Büyükelçiliği önünde ve Tacikistan Büyükelçiliği önünde ayrı ayrı e, faaliyetler yapmaktadır. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şu yan tarafa doğru gel. Pankartçılar, pankartçılar.
Yani açılın yok.
Gel böyle, gel kardeşim böyle, gel biraz da öne. Getir hacı böyle. Yukarı kaldır, yukarı kaldır, yukarı kaldır resimleri. Evet, pankartlar gel biraz da öne. Öne gel, göster pankartları. Sen indir aşağı. Siz yukarı kaldırın, siz yukarı kaldırın. Kaldırın, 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 kaldırın. Kaldır abi, kaldır, kaldır, kaldır. Şu, şu pankartı getir abi şöyle öne doğru. Gel abi. Gel.
Tamam, pankart aldılar yan tarafta.
Pankartlar arkada kalmasın. Pankartlar arkada kalmasın. Kaldırıyoruz. Bayraklar yukarıda. Beyler, kulağınız bende. Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık.
Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık. Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık. Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık.
Arkadaşlar, ses gelmiyor. Gür bir ses.
Tekrar Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık.
Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık. Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık. Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık.
Pankart tutanlar bana.
Türkiye Tashqi ishlar ministirligi oldida namoyish o'tkazyotidi. Bu bularning ichida oltmish yoshdan yetti sakkiz yoshgacha bolalar bor. Hammasi Türkiye
Dışişleri vatandaşına sahip çık.
Biraz geri çıkalım. Biraz geri çıkalım. Emniyette. Emniyetteki arkadaşlar yardımcı olun.
Başka dostu yok. Başka dostu yok.
Biraz geri. Hadi arkadaşlar. Geriye al, orada gene slogan at.
Allahu Ekber!
Geriye doğru geçin. Arkadaşlar geriye, geriye çıkalım, geriye çıkalım.
Allahu Ekber!
Tacik şaşırma, sabrımızı taşırma.
Tacik şaşırma, sabrımızı
İçeri alın.
Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık!
Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık! Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık! Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık!
Vatandaşına sahip çık!
Türkiye uyuma, vatandaşına sahip çık! Türkiye uyuma, vatandaşına sahip çık! Türkiye uyuma, vatandaşına sahip çık!
Türkistan, Türk, Türk, Türk kalacak!
Türkistan, Türk, Türk kalacak!
Davut vatandaşına sahip çık!
Değerli basın mensupları, birinci ayın sekizinde üç Doğu Türkistanlı kardeşimiz Tacikistan'da Tacik emniyet güçleri tarafından yakalanmıştır. Bu yakalanma tamamen keyfi olup onların hiçbir suçu ispat edilememiştir. Bu kardeşlerimizin yakalandığı günden itibaren Dışişleri Bakanlığı ile ilgili Dışişleri Bakanlığı'nın ilgili birimleriyle irtibat halindeyiz. Onlar Tacik hükümeti nezdinde girişimlerde bulundular. Bu soydaşlarımız Türk vatandaşı, Türk vatandaşıdır. Yani bunu özellikle vurguluyorum. Türkiye Cumhuriyeti kimliği taşımaktadır. Tacik hükümeti hiçbir şekilde bunları yakalama, tutuklama, gözaltında bulundurma e, yetkisine sahip değildir. Türkiye Cumhuriyeti Büyük, Tacikistan Büyükelçisi'nin Tacik makamlarından istemiş oldukları resmi yazıya da bunların herhangi bir suçu olup olmadığını belirtmemiş, sadece bunları araştırıyoruz, soruşturuyoruz diye yuvarlak cevap vermiştir.
Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık!
Başbakan uyuma, vatandaşına sahip çık! Başbakan uyuma, Vatandaşına sahip çık. Tekbir! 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 Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Bu kardeşlerimizi Tacik hükümeti tamamen Çinlilerin baskısı ve onların isteği doğrultusunda yakalamış olup Doğu Türkistanlı Türk vatandaşı soydaşlarımızın Orta Asya'da rahatça hareket etmesini, özgürce orada ticaret yapmasını, seyahat yapmasını engellemek ve onlara gözdağı vermek için böyle bir uygulamaya gitmiştir. Biliyorsunuz Tacik hükümet, Tacikistan hükümeti Şangay İşbirliği Örgütü'ne de dahildir. Çin'in daha önceden kurmuş olduğu bu tuzağa şimdi Tacikistan hükümeti düşmüştür. Akabinde Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan, Kazakistan ve diğer Türk Cumhuriyetlerinin de bu tuzağa düşeceği endişesiyle endişesini taşımaktayız. Doğu Türkistanlı Türk Cumhur Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti vatandaşları olan bu soydaşlarımızın derhal serbest bırakılması ve aileleriyle bir an önce kavuşmasını talep ediyoruz. Bu bağlamda bugün Dışişleri Bakanlığı'nın yetkili birimine, yani Konsolosluklar e, Daire Başkanı'na bir dilekçemizi sunduk. Türkiye'de faaliyet göstermekte olan sivil toplum kuruluşları bir araya gelerek oluşturduğu Doğu Türkistan Platformu adına vermiş olduğumuz bu dilekçenin bir an önce cevaplandırılarak ve oradaki Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin de bir an önce oradan kurtulup e, bir an önce oradan serbest kalmasını sağlayarak Türkiye'ye getirilmesini önemli talep ediyoruz. Bugün buradan bundan sonra da Tacikistan hükümet, hükümetinin Ankara'da Büyükelçiliği önünde bir protesto gösterimiz olacaktır. Tacik hükümetinin bu yapmış olduğu bu eylem sadece üç tane Türk vatandaşına değil, yetmiş üç milyon Türk vatandaşına karşı yapılmış ve hatta Türk devletine karşı yapılmış bir e, hukuksuzluk diye düşünüyoruz. Bunun muhakkak cevabını vermek zorundadır.
Tacikistan şaşırma! Sabrımızı taşırma!
Tacikistan şaşırma!
Sabrımızı taşırma! Tacikistan şaşırma! Sabrımızı taşırma! Tacikistan şaşırma! Sabrımızı taşırma!
Bugün, bugün saat ikide Oran'daki Tacikistan Büyükelçiliği önünde Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları ve siyasi partilerin de katılımıyla büyük bir organizasyon gerçekleştireceğiz. Hepinizi orada bekliyoruz. Bugün e, Dışişleri yetkililerinden aldığımız habere göre Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun bizzat bu konuyla ilgilendiğini, Başbakanımız da Başbakanımızın da konuyla yakından ilgilendiğini ve Dışişleri Bakanı'na bu konuda talimat verdiğini ifade ettiler. Ee, en kısa zamanda o üç Türk vatandaşının e, Tacikistan'dan alınarak Türkiye'ye getirileceği hususunda bize güvence verdiler. Elbette Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlettir. Yani Afrika'daki herhangi bir muz cumhuriyeti değildir. Türkiye bölgesinde ve dünyada güçlü bir devlettir. Eğer kendi üç, üç vatandaşına sahip çıkamayacaksa bu insanların kafasında soru işareti oluşturacak, Türkiye'nin güvenini sarsacak bir olay olacaktır. O yüzden hükümetimizden ve yetkililerden tekrar istirham ediyoruz. Bu üç Türk vatandaşımızın derhal Tacikistan'dan getirilmesi hususunda e, bütün e, yolların denenmesi ve e, gerekirse e, Tacikistan Büyükelçisi'nin bakanlığa çağrılarak e, hepinize saygılar sunuyorum.
Türkiye uyuma, kardeşine sahip çık. Türkiye uyuma, vatandaşına sahip çık. Türkiye uyuma, vatandaşına sahip çık. Türkiye.
Evet arkadaşlar, tek şimdi, şimdi Doğu Türkistanlıların bulunduğu Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun bütün e, dünyadaki Doğu Türkistan teşkilatları bugün aynı saatlerde Türkiye Büyükelçiliği önünde ve Tacikistan Büyükelçiliği önünde ayrı ayrı e, faaliyetler yapmaktadır. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.